Fakir toplam on yedi diamond.
Ee, şey e, Hamdi Bey, ben şu aralar birazcık ekonomik sıkıntı çekiyorum da e, ben size bu örümcek ailesi kazmasını size ödünç olarak versem, sonra bu on yedi elması bulup geldiğimde ben bu kazmayı şey küreği tekrardan alabilir miyim?
Aa, ver bakayım bir.
Ee, şey bak verme, ben size isterseniz belki okuyayım size. Verimlilik beş var, ipeksi dokunuş var, kırılmazlık üç var. Yani severseniz bunu ve bayağı bir değerli ve hem maddi değerli hem de manevi, örümcek ailesinin adını taşıyor. O yüzden benim için de çok değerli. Sizden tek ricam bunu rehin tutmanız, yani bunu kimseye satmayın.
Tamam tamam, ver sen onu bana.
Buyurun, dikkat edin, tamam mı? Hadi gidelim ya. Of.
Ne oldu dostum, hayırdır?
Ya gel gel Hasan gel ya. Arkadaşlar of of dostlarım, çok kötü durumdayım şu an. Çok kötü durumda. Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim. Aileme bakmak zorundayım. Param yok. Arkadaşlar çalışacak iş de kalmadı burada.
Ya doğru diyorsun. Neyse ben tek başıma kendi kendime geçinip gidiyorum da. Senin bir de çocuğunla karın var.
Evet ya arkadaşlar. Dur bakalım. Aa, uyuyorlar. Neyse ben bunları buzluğa koyayım da örümcek çocukla örümcek kız sabah kahvaltılarını yaparlar arkadaşlar kendilerine. Nerede? Buraya koyulmuyor mu? Neyse şuraya koyayım. Şunu da koyayım. Kendilerine kahvaltı yaparlar ya. Biz daha ben daha açım biliyor musun?
Ben de daha açım ya.
Ne yapsak ya arkadaşlar? Of of. Gidelim bari de gel. Ee, şu pazarcılardan bize iş çıkar mı diye bir sorayım bakalım.
Dostum, duyduğuma göre bir şeyler varmış ya.
Ne varmış dostum?
Ya bir tane sihirli maden varmış. Sihirli raylarla birlikte o vagonların içine kötü eşyalarını koyuyormuşsun. O kötü eşyalar gidip sana elmas olarak geliyormuş.
Öyle mi?
Evet öyle. Öyle bir efsane dönüyor. Zaten köylerin çoğu da bunu konuşuyor.
Allah Allah ya. Öyle bir şey varsa biz niye yapmayalım ki bunu?
Değil mi değil mi? Bir soralım istersen.
Gel bir soralım istersen burada buradaki satıcılar hep zaten muhabbet ediyordur köylülerle. Kolay gelsin.
Kolay gel, kolaysa başına gelsin yeğenim.
Ya kusura bakmayın, sizin de işiniz başınıza aşkın ama e, size bir şey sormak istiyorum. Sihirli maden diye bir şey var mı?
Ha, şu köylerin dedi. Vagonu, vagonlu sandığın içine kötü eşyalar koyuyorsun. Vagonlu sandık madenin içine giriyor ve sana elmaslar dolusu vagonlu sandık tekrar geliyor. Öyle bir şey var diyorlar ama çok çok uzaklardaymış. Yani hiç uğraşma fakir.
Ama benim paraya ihtiyacım var.
Ben ben bu işi arıyorum, bir dakika. Ha Hasan, Hasan, bu iş yüzde yüz Samancı'nın Samancı'nın da haberi vardır. Çünkü köyler konuşuyorsa Samancı da konuşuyordur. Hadi bakalım, o Samancı'da var ya neler yoktur ki. Her şey arkadaşlar o Samancı'dan soruluyor. Bence yüzde yüz haritası var arkadaşlar ve gidelim bakalım haritası varsa eğer bu sihirli madeni. Bir an önce gidelim ve arkadaşlar oraya ee, heh, Samancı da buradaymış.
Hayırdır, ne oldu yine? Aklınıza ne tilkiler dolaşıyor?
Ya Samancı, sen şu sihirli madeni biliyor musun?
<laughs> Sihirli elmas madeni diyorsun değil mi?
Vallahi onu diyorum ya.
Fakir, seninle şu pazarlığa oturalım. Ne kadar veriyorsun bakalım? Sende iyi para vardır.
Ya ya evim şu şu haldeki evimden sen bende para olduğumu mu düşünüyorsun?
O zaman ne konuşuyoruz? Paran yoksa haritada yok.
Harita mı var?
Ee, ağzımdan mı kaçırdım?
Evet.
Ee, tamam o zaman satayım sana. Kaç para veriyorsun?
Şey bir iki iki top bak iki altmış dört toprak, bir ta, yirmi üç tane çimenli toprak ve on altı tane kum, bir de tohum.
Oy, ben de sayınca çok şey sandım. Oğlum bunlar ne?
Ya ne yapayım dostum, bende ne para kaldı ne pul.
Of of, ne yapacağız?
E, vallahi bilmiyorum arkadaşlar, benim çok ihtiyacım var ona. Peki Örümcek Ailesi video like atsa, o like'lardan da sen para kazansan olur mu?
Hmm, düşünmem gerekiyor. Düşünmem gerekiyor. Hmm, tamam, olur. Ama bir challenge koyuyorum. on saniye içinde basabilirlerse senindir. Basamazlarsa hiç kimsenin olamaz.
Tamam o zaman. Ben sayayım mı ondan geriye?
Tamam, sen say hadi.
Peki o zaman arkadaşlar başlıyorum. Hepiniz şu an tam ekrandan çıkın ve alt taraftaki beğeni butonuna basın bakalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir buçuk, bir yirmi beş.
Oo, oyun oynama.
E, tamam, bir ve sıfır arkadaşlar. Şu an beğeni tuşuna bastıklarını hissediyorum ve benim örümcek ailem asla, Allah arkadaşlar lütfen Allah rızası için yapın lütfen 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 beni yarı yolda koymayın. E, ya beni yarı yolda koyacağını hiç düşünmüyorum ve şu an video like atıyorlar. Bak Yağmur'da belirtti, gördün mü? Yağmur'da beni tasdikledi, yani beni doğruladı.
Peki, al bakalım şu haritayı. Al bakalım fakir. Şimdi bunu dikkatli ol kullanacaksın, tamam mı?
Peki peki Samancı arkadaşlar bakayım.
Aa, şurada bir dağ gözüküyor. Aslında yakın gibi. Gel Hasan gidelim. Yürü yürü. Takip et beni bakalım. Arkadaşlar şöyle bakalım. Bu arada tekrardan çok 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 teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bakalım inşallah bu dağı buluruz da arkadaşlar. O madeni bulduğumuz zaman. Bir dakika, benim çöp eşyalarım. Bir dakika, birazcık daha çöp eşyası mı yapsak ya? Arkadaşlar şurada ben birazcık daha mı top ya da neyse orada toprak kazarız, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi gidelim biz. Ee, şu dağı bir bulmaya çalışalım bakalım. Şu tepeliğe çıkalım. Şöyle hop, Allah çıkamadık. Hop, Allah yine çıkamadık. Neyse çıkamayacağız demek ki oraya. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ah tamamdır. Bakalım. Hmm. Ah, bence bu da o da. Bakayım bir. Yaklaşalım. Bir dakika, o ya işte o o. Bakayım bir daha kontrol edeyim de. Arkadaşlar bu ya, bakalım. Hadi haritada şu küçük beyaz nokta biziz arkadaşlar. Ya bu bu bu. Bence bu ya.
Dostum bu işte bu.
Bence de ya. Neyse gel bakalım, çıkalım şu yukarıya doğru. Aa, orada bir tane adam var.
Gidin buradan, gidin sizi pis hırsızlar.
Ne oluyor be? Aa, ha.
Sen kime vuruyorsun he? Sen kime vuruyorsun? Sen kime?
Ne yaptın? Ana! Bu ne, bunlar ne? Sandıklı vagon. Ha işte bunlar bizim istediğimiz şeylerdi arkadaşlar. İyi oldu. Hemen atlayalım. Atlayamadık ya. Şöyle gidelim. Çıkalım yukarıya. Hop. Buradan da şuraya girelim. Arkadaşlar sanırım burası. Evet evet burası. Evet, sihirli madeni bulduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar ee, şuraya vagonun içindeki sandığı arkadaşlar. Evet şimdi çöp madenlerimizi şöyle koyalım arkadaşlar. Harita, haritaya da gerek kalmadı ama ben bunu yine birisine satarım. Şöyle arkadaşlar topraklarımızı yollayalım bakalım. Hadi bakalım, bay bay. Şimdi bunun girişi nerede?
Diğer taraftadır.
Tam koş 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 koş. Aa, geri geldi. Bir dakika. Şimdi git bakalım. Şöyle. Heh, git bakalım. Arkadaşlar şimdi gidelim. Koşun koşun koşun. Koş dostum, koş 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 koş. Arkadaşlar bakalım vagon oraya gitti mi? Hemen sihirli maden. Allah geçemiyoruz da nerede? Ha ha gelmiş vagon, gelmiş bile. Evet. Hasan nerede?
Buradayım burada. Allah canım yandı işte. Dur geliyorum geliyorum.
Gel gel Hasan. Açıyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım inşallah olmuştur.
Evet, kontrol ediyoruz. İşte bu. iki altmış dörtlük toprak koymuştuk. Bir tane daha koymuştuk. Arkadaşlar eğer bu sandıkların içine ne koyarsak arkadaşlar o oluyor. Şunu alalım. Şöyle.
Bir dakika, böyle mi oluyordu? Evet, sandıklı vagonumuz da böyle oluyor. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi benim ilk işim arkadaşlar, örümcek ailesi küreğini Hamdi Bey'e e, arkadaşlar emanet etmiştik ya. Onu hemen arkadaşlar gidip e, geri almak lazım. Çünkü Hamdi Bey'e güven olmaz. Belki satabilir arkadaşlar. O yüzden hemen onu alacağım. Ondan sonra arkadaşlar bütün çöp itemleri, hatta çöplüğe mi uğrasam ki? Yok yok, gelirken şurada toprak kazarız arkadaşlar. Ve arkadaşlar oradan da ee, bir sürü toprak kazdıktan sonra arkadaşlar e, o topraklarla da e, biz o toprakları buradaki vagon sandıklara koyacağız ve o sihirli madende elmasa dönüştüreceğiz arkadaşlar. Ben bu video dışı deli gibi maden kasarım artık ve yeni evimize geçeriz artık arkadaşlar. Şu evi ben düzeltmek istiyorum ama bu videoda olmaz çünkü bu videoda sihirli madeni bulduk arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Şöyle Hamdi Bey, Hamdi Bey, ne yaptınız, o küreği sattınız mı?
O küreği sattım.
Ne?
O küreği sattım. Ne yapıp ne bekliyordun ki?
Ya of ya. Of of.
Ne oldu?
Küreği satmış Hamdi Bey ya. Arkadaşlar ama ne yapsın adam da, o da doğru da. Of of.